Merhabalar arkadaşlar, sevgili öğrencilerim. Hepiniz videomuza ve dersimize hoş geldiniz. Salgın sürecindeyiz, canlı derslerimize devam ediyoruz. Ama bazen çeşitli sıkıntılar dolayısıyla derslerimize katılamadığımız oluyor ve derslerden geri kalıyoruz. Bu problemi çözmek adına okulumuzun YouTube kanalı üzerinden sizlere ders videoları ve konu anlatım videoları çekmeyi uygun bulduk ve bu yüzden de bu videoları hazırlamaya devam ediyoruz. Şimdi bu resimde gördüğünüz arkadaşımızın adı Agah. Küçük Agah. Çok sorumluluk sahibi bir arkadaşımız. O kadar sorumluluk sahibi ki bu pandemi sürecinde dahi hem kendisine karşı sorumluluklarını biliyor hem de etrafındaki öğretmenleri olsun, anne babasına olsun karşı sorumluluklarını çok iyi biliyor. O yüzden de bugünlerde sorduğu soru bakın neymiş.
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı?
Bakın o kadar sorumluluk sahibi ki canlı derslere girmek için sorular soruyor, araştırmalar yapıyor ve cevaplar arıyor. İşte sizlere de tavsiyemiz bu sıkıntılı dönemde, bu pandemi sürecinde öğretmenlerimize, anne babalarınıza ve kendinize karşı olan sorumluluklarınızı yerine getirmenizi istiyoruz. Ve çok zor bir durumda kalmadıkça canlı derslere katılmaya özen göstermenizi istiyoruz. Ha olur, bazen sıkıntılar yaşayabiliriz. Efendim vaktimiz olmayabilir. Çeşitli problemlerle, donanımsal problemle karşılaşabiliriz. Bu tür durumlarda eksik kaldığımız yerleri de YouTube kanalı üzerinden derslerimizi dinleyerek telafi edebilirsiniz. Evet, bu kısa girişten sonra dersimize dönecek olursak sevgili arkadaşlar. Resimde de gördüğünüz gibi hayatımızın evreleri var. Her evrede hayat karşısında sorduğumuz sorular, aradığımız cevaplar oluyor. Örneğin biz şu anda genelde neyi soruyoruz? Ortaokulu bitirdiğim zaman hangi liseye gideceğim? Liseyi bitirdiğim zaman hangi üniversiteyi kazanmalıyım? Efendim üniversiteden sonra hangi mesleği yapmalıyım? Meslek sahibi olduktan sonra ne diyoruz? Meslek, mesleğimde daha başarılı nasıl olabilirim diye sorular soruyoruz. Bu sorularla hayatımız sürüp giderken hayatımızın her döneminde içimizden gizliden gizliye bir nehir gibi akan sorular var. Bu sorulara biz varoluşsal sorular diyoruz. Nedir o sorular? Mesela hayatın anlamı nedir? Bu dünyada bulunma amacım nedir? Hayatımız sona erdiğinde ne olacak? Ben bu dünyada ne yapmam gerekirdi? Kendimizi sorgulayan varoluşsal sorularla karşılaşırız. Örneğin pandemi sürecinde mesela yalnız başımıza kaldığımız zaman hemen şundan dert yandığımız olmuştur. Canım sıkılıyor. Canımız niye sıkılır? Yalnız kaldığımız zaman gizliden gizliye içimizde var olan ve devam eden bu sorular gün yüzüne çıkmaya başlar. Gün yüzüne çıkmaya başlayan bu varoluşsal sorunlara arkadaşlar biz din ve ideolojilerle cevaplar buluyoruz.
Örneğin bu dünyada bulunma amacımız nedir sorusuna din, özellikle de İslam dini şu şekilde cevap veriyor. Diyor ki bizlere, bu dünyadaki bulunma amacın olarak bir. Kendini gerçekleştir. iki. Kul olduğunu hatırla ve yaratıcının, yaratanın, Allah'ın senin iyiliğin için koymuş olduğu kriterlere göre bir hayat sürdür diyor. Başka soruya ise bakın, bu dünyada nasıl davranışlar sergilemeliyim sorusuna ise yine biz İslam dini özelde olmak üzere dinler aracılığıyla verilen cevap şu. Kendi haklarını savunduğun gibi diğer insan ve hatta bununla da yetinmeyip diğer bütün varlıkların, canlıların hak ve hukuklarına riayet et, onlara zarar vermeden bir hayat sürdür diyor. Elinde olanı olmayan kişilerle paylaşarak yardımlaşmayı ve dayanışmayı ilke edinmemizi istiyor. Şimdi geldik varoluşsal sorunların en zor sorusu olan hayatımız sona erdiğinde ne olacak sorusuna din ve ideolojilerin verdiği cevapları öğrenmeye. İslam dini hayatımız sona erdiğinde ne olacak sorusuna şöyle cevap veriyor. Diyor ki bu dünya hayatı geçicidir, kalıcı olan, ebedi olan ahiret hayatıdır diyerek bu dünyada yaşama amacımız, bu dünyada bulunma amacımızı bizlere gösteriyor. Diyor ki ahiret hayatında hesaba çekileceğiniz ve yaşantınızın nasıl olmasını istiyorsanız bu dünyayı ona göre değerlendirin diyor. İdeolojiler ise, farklı bazı ideolojiler ise şöyle diyor. Bu dünyadan sonra başka bir hayat olmayacaktır. O halde bu hayatta dilediğini yapabilirsin ve ne yapabilirsen senin için kârdır diyor. İşte bu varoluşsal sorunlara bu tür cevaplar ideolojiler ve dinler aracılığıyla bizlere veriyor, veriliyor. O halde bizler din kültürü dersiyle dinimizin bu varoluşsal sorulara nasıl cevap verdiğini öğrenerek hayatımızı anlamlandırmaya ve bu hayatı nasıl değerlendirmemiz gerektiğini öğreniyoruz. Din kültürü dersinde öğrenmekteki amacımız da Din kültürü dersine giriş videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Budur.
Bu videomuzda neleri öğrendik? İlk olarak hayatımız boyunca sürekli sorular sorduğumuzu ve bu sorulara cevaplar aradığımızı öğrendik. Daha sonrasında hayat boyu sorduğumuz bu soruların bazılarının varoluşsal sorular kategorisine girdiğini anladık. Üçüncü olarak bu varoluşsal soruların kendimizle baş başa kaldığımızda ekseriyetle ortaya çıktığını ve bizlerde can sıkıntısı olarak baş gösterdiğini anladık. Dördüncü olarak varoluşsal sorunların sonucu oluşan can sıkıntısını ortadan kaldırmak için din ve ideolojilerle bu sorulara cevaplar bulduğumuzu söyledik.
Beşinci olarak dinin, özellikle de İslam dininin bu varoluşsal sorulara verdiği cevapları örneklendirdik. Ve son olarak da din kültürü dersini öğrenmenin, dinin varoluşsal sorulara verdiği cevapları bilmek için son derece önemli olduğunu anlatmaya ve aktarmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Gelecek dersimizde İslam dininin temel ilkelerinden olan iman, ibadet ve ahlakı kısaca açıklayıp birinci ünitelerimizi kapsayan imanın şartlarını anlatmaya başlayacağız. Hepiniz kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.